Ben Güney, Ceyhun'un kuzeniyim. Ee, biz Ceyhun'a aramıza hoş geldin partisi veriyoruz.
Mahalleden bir kız arkadaşımla beraber gideceğiz.
Sizin mahalledeki kızlar ne anlarlar Justin Bieber konserinden?
E anlamıyor zaten, hepsi arabesk dinliyor.
Daha yukarıdan at, yukarıdan at. Oha, oha, kız bu olacak.
Bu arabada kendimi eski Amerikan filmlerindeki Afrika kökenli Amerikalı köleler gibi hissediyorum.
Çok güzel kokuyor. Her geçen gün bu Karşıyakalıları biraz daha mı çok seviyorum ne?
Ben seni yalnız bırakmam.
Aşık ettiğim.
Pozisyonlarınızda değişiklik yapacağım.
Bugüne kadar pozisyonumu kimse değiştiremedi, değiştiremez.
Aşkım?
seksen beş bin tane de dünya olsa senden bir tane daha yok.
Pis Yedili Çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.